MERSİN'DE 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı koronavirüs salgını dolayısıyla sade bir törenle kutlandı. Belirli sayıda kişinin katıldığı, sosyal mesafeye uyulan ve herkesin maske taktığı törende İstiklal Marşı okunarak Atatürk anıtına çelenk sunuldu. MERSİN'DE 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı koronavirüs salgını nedeniyle alınan önlemler altında buruk kutlandı. Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen törene belirli sayıda kişi katıldı. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından düzenlenen törende koronavirüs salgını nedeniyle alınan önlemler dikkat çekti. Özellikle sosyal mesafeye dikkat ederek tören alanında yerini alan katılımcıların maske taktıkları görüldü. Sade bir tören gerçekleştirilirken saygı duruşuyla İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Gençlik ve Spor İl Müdürü Oğuz Kaymaz Atatürk anıtına çelenk sundu. Çelenk sunumunun ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bayram mesajının okunmasının ardından tören sona erdi. Törenin ardından gazetecilere açıklamalarda bulunan Gençlik ve Spor İl Müdürü Oğuz Kaymaz, Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlayarak "Tüm vatandaşlarımızı bugün saat 19.19'da tüm yurtta yapılacak olan İstiklal Marşı okuma programına davet ediyorum. Biz de Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak kentin en büyük spor tesisi olan Mersin Stadyumunda olimpik sporcuların katılımıyla İstiklal Marşımızı okuyacağız. Tüm halkımızı da balkonlarda canlı bir şekilde İstiklal Marşı'nı okumaya çağırıyorum" dedi.